Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün World Soccer adında yine rastgele bir mobil oyun oynayacağız. Bu oyunun gördüğünüz üzere bir futbol oyunu yani. Burada futbol topu var. Evet. Şimdi bize nasıl oynanacağını gösterecek. Ben burayı hızlıca geçiyorum. Evet arkadaşlar, eğitimi tamamladık. Şimdi ise nasıl oynuyoruz? Hep bu indiriliyor. Tamam, o zaman biz birazcık bekleyelim. Evet arkadaşlar. Yüklendi sonunda. Acemi diyelim, tam oyunu bilmediğim için. Kulüpler. Ben Türk milletçisiyim arkadaş. Ben kulüp oluşturacağım. Kulüp ismi. Yaratıcı bir şey bulmalıyız. Kulübümüzün ismi. Evet arkadaşlar, kulübümüzün ismi Sinan Madrid. Stadyum ismi. Ay olmadı ya. Ne olur? Stadyum ismine bir dakika. Evet arkadaşlar, ismine Cello diyoruz. Cello ne derseniz boş verin siz. Rengini ne yapalım? Tam bu böyle olsun. Buna da rastgele renkler seçelim şimdi. Evet arkadaşlar, ikisini de ayarladık. He, aynı yapamıyoruz. Evet arkadaşlar, oldu. Devam et. Devam et diyelim. Rastgele bir takım seçtim. Haydi bismillah. Hoş geldiniz. Devam et. Oyna. Haydi bismillah. Evet, böyle zaman geçiyor. Gol şansımız var arkadaşlar. Ben şöyle falsolu Abdullah. Kim attı? Duymadım ki onu da. Rakip takım. Tamam. Rakip takımda fırsat. Haydi bakayım. Tamamdır. Topu tuttuk. Evet. Beklemece.
Evet, gol şansı. Şöyle bir orta. Şöyle. Abi. Yok. Vuruş tekrarlamak istemiyorum ya hiç. Biz adiliz. Biz Galatasaray değiliz arkadaşlar. Abicim darlıyorlar ya. Şöyle bir geriye. Tut ya. Ah be. Yok. Biz adiliz arkadaşlar. O yüzden şu an kazanıyoruz. Şöyle. Ah be. Yok. Biz adiliz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Evet, ikinci yarı. Onlar da ama yemedik. İyi. Hadi bir gol şansı olsa. Çok gidiyor bakın oraya top. Ve hadi ya. Pehlivan var burada. Pehlivanı şöyle koyuyoruz. Pehlivan. Olmadı. Şimdi bizim şöyle enerjisi yüksek olsun diye bunu koyuyorum. Yeme. Yeme o golü. Çok güzel. Ve kazandık 1-0. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel bir kazanmaya. Transfer mi? Bizim 240'ımız varmış. Hiç iyi bence değildi. Bizim ne alalım biliyor musunuz? Şöyle falsolu bir oyuncu lazım bize. Hayırlı olsun yeni oyuncumuz. Şak şak. Oğlum. Tamam. Biz arkadaşlar satmışız. Haaland mı? Haaland lan. Erling Haaland yok artık. Oha. Çüş.
Şöyle şunu da koyalım. Yılmaz ama 50 olmuş. Sanırım her şey yerinde ya. Aynen. Devam edelim. Şimdi devam. Geç. Oyna hadi ya. Sinanlı Madrid arkadaşlar. Onların gol şansı var. Haydi bismillah. Falsolu kurtardık. Tamam, top da dışarıda çıkmadı. Haydi bir gol şansıyla 1-0'ı yapalım ya. Yok yine onlar. Bari vurmasınlar. Vurmadılar, vurmadılar. Heh, bizde gol şansı. Erling Haaland'ı verdim. O bir geçirir. Nasıl? Kendinden Haaland, Haaland. Haaland vuruyor. Haaland. Ben sadece gol şansı olduğunda arkadaşlar göstereceğim. Arkadaşlar gol şansımız var. Haydi Haaland. Falsolu Haaland 2-0. Arkadaşlar tekrar gol şansı. Ben yine Haaland'la böyle ah be. Her şeyi Haaland yapamıyormuş. Arkadaşlar gol şansı tekrar bizde. Haydi Haaland. Türk Haaland vurdu. Ne biçim falso. Haydi Haaland. Haaland. Ah be Haaland. Pas Haaland'a verdim. Haaland'dan falsolu dördüncü gol. İnanılmaz. Haydi bakalım. Haaland. Haaland 5. Ah be Haaland. Evet arkadaşlar bu maçı da yendik. Hemen sıradaki maça geçelim. Evet arkadaşlar ikinci maçta gol şansı. Bu arada arkadaşlar Haaland gitti. Ondan sonra kim kurmuş şurada? Oğlum o ne biçim isim ya. <laughs> İkinci gol fırsatı. Gol! Sinan Eroğlu. Sinan Eroğlu attı. İkinci gol. Sapla. Arkadaşlar üçüncü gol şansı. Falsolu. Özgür Kaya. Üçüncü gol inanılmaz. Arkadaşlar dördüncü gol şansı. Hızlı bir pas. Pas olmadı. Tekrar pas. Son bir pas. Şöyle arkadan gitmedi. Aa, çok kötü oldu ya bu. Arkadaşlar şimdi ne oluyor? Sakatladı oyuncu. Arkadaşlar gol şansı. Ve şu an 1-0'dı.
Arkadaşlar gol atmak zorundayız diyor. Zorundayız ya şu an. Arkadaşlar maçı kaybettik. O yüzden bir maçı daha geliyorum. Evet arkadaşlar. Penaltı. Penaltıyı ben şöyle falso. İnanılmaz bir gol. Of of. Arkadaşlar az önceki maçı 1-0 kazandık. Şimdi yeni bir maça girdik. Arkadaşlar şu an 2-1. Bir gol attık arkadaşlar. Arkadaşlar 3-1. Döndüremiyoruz maçı. Hayır. Ve az önce bir oyuncumuz kırmızı kart yedi. Hayır, gol şansı. Gol şansı. 3-1 arkadaşlar. Çok sıkıntılı. Kaybettik. Kaybettik. Ya 4-1 olacak ya da kaybedeceğiz. Uğraşmıyorum ya. 4-1 olmasa da 3-1 kaybedeceğiz şimdi işte. Ama 4-1 oluyor. 4-1 oldu. Çok güzel. Takımım böyle mükemmel ya. Ya deneyeceğiz ya. Sinirden arkadaşlar yamuk attım. Öyle böyle. Yani kaleye oraya koysalar öyle bile gol yenmez. Hızlıca bir maça daha giriyorum. Bir dakika. Arkadaşlar gol şansı. Takım arkadaşı olmadığı için deneyeceğim. Oo! Sinan Erdoğan. Sinan Erdoğan. Ne biçim gol. Mükemmel mükemmel. Ve arkadaşlar 1-1 oldu. Acil bir gol fırsatı gelmeli bize, yoksa fena kaybedeceğiz. Fena fena. Bizde değil, yine bizde değil. Şaşırmıyorum ya artık. Takım böyle bitmiş ya. Gol yemedik. İyi gol atacağız diyor. Atamadık. 1-1 bitti. Çok güzel. Hızlıca bir maça daha. Fena gidiyoruz ya. Arkadaşlar 1-0 oldu. Kastamonu Spor bize fena saplıyor şu anlık. Arkadaşlar gol fırsatı bizde. Şöyle bir pas. Tamamdır. İkinci pas fırsatı. Şöyle ufak bir pas. Denemek zorundayız. Haydi. Aa, üst direk.
Aga be. Arkadaşlar 2-0 oldu şu an. Çok iyi kaybediyorsun. Mükemmel ya takım. Heh. Bir gol şansı bile. Bize belki bir şampiyonluk Sinan Eroğlu'ymuş. Sinan Erdoğan değilmiş. Sinan Eroğlu. Sağ olsun yani. Bir golü yani o sağlıyor. Bir de Haaland vardı. Aga be Haaland. Aga be. Gitmiyor ki top. Neyse. Arkadaşlar gol fırsatı. Ben arkadaşa vereceğim. Nasıl o kadar uzağa gidiyor? İnanılmaz ya, inanılmaz. Arkadaşlar sonra maçı fena çevirdik 3-1 ama kaydı açamadım maalesef. Devam ediyoruz. Gol şansı var. Pas ver. Ne biçim pas? Sakin ol, sakin. Sakin. Gole bakın. Gole bakın. Ne kadar uzaktan. Helal olsun, helal olsun. Arkadaşlar gol şansı tekrar bizde. 2-0 yapabiliriz. Yaparız bence. 2-0. Özmen Akay. Özmen Akay. İnanılmaz. Arkadaşlar az önceki maçı da 2-0 kazandık. Arkadaşlar 1-0 şu an İnegöl Spor bize saplıyor. Evet, ikinci atak veriyor. Onu bir göstereyim. Ya ikinci gol yedik. İbrahim Can attı onu da karşıda. Sağ olsun yani. Ya top elimize geçmediği için zaten şu an yapamayacağız bir şey değil mi? Arkadaşlar gol şansı var. Nasıl topu tutamadı? Bırak bu işi. Arkadaşlar bir gol şansı. Denemek zorundayım yani. Olmadı. Arkadaşlar fark ettiniz mi? 3-0. Gol şansı. Gol atalım bari. Olmadı arkadaşlar, yok. Yok olmayacak. Arkadaşlar gol şansı. İnanılmaz. Bunu atmalıyız. Yaptı. Özgür Kaya, Özgür Kaya. Saplama makinesi. Arkadaşlar ikinci gol şansı. İnanılmaz pas. Hayır, 2-0. 2-0. Ama 3-2 şu an kazanmamız lazım. Arkadaşlar bir gol şansı daha. Bunu değerlendirmek zorundayız. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar bir gol şansı daha. Haydi Falsolu. Gol. Recep Efe Koçak kendi kalesine sapladı ya. İnanılmaz diyor arkadaşlar, para vermedim, para vermedim. Yok yok, hayır. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha bitti. Görüşürüz. Bay bay.